Merhaba, ben Profesör Doktor İsmail Doruk Koçyiğit. Birçok meslektaşımla daha önceki kurs ve eğitimlerimizde beraber olmuştuk. Ancak bu online eğitimde ilk defa karşılaşacağım meslektaşlarım için kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. iki bin iki yılında Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Aynı yıl aynı üniversitede Ağız Diş Çene Cerrahisi bölümünde doktora programına katıldım. iki bin sekiz yılında doktora programını bitirmemle beraber Kırıkkale Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Çene Cerrahisi bölümünde akademik hayatıma başladım. Bununla beraber kısa bir süre İngiltere Londra'da ziyaretçi doktor olarak bulundum. Bugün sizlerle D T X Studio Implant nasıl kullanılır bölüm biri paylaşacağım. Bu bölümde D T X Studio Implant programı için neler gerekli? Bu programı çalıştırabilmemiz için nelere ihtiyacımız var? Ayrıca hasta verisini bu programda nasıl oluşturuyoruz? Aynı zamanda program içerisinde yer alan araçlar nelerdir? Bunlara değinmek istiyorum. Evet, ilk kısa konu başlığımız D T X Studio Implant programı için neler gerekli? Öncelikle kullanacağımız bilgisayarların belli özellikleri taşıması gerekiyor. Bu program gerek Windows tabanlı gerekse Mac tabanlı bilgisayarlarda çalışabiliyor. Ancak Mac tabanlı bilgisayarlarda iki bin on bir ve sonrası üretilmiş olması, bunun yanı sıra güçlü bir ekran kartı ve oldukça geniş bir boş alana ihtiyacı var. Windows tabanlı çalışan bilgisayarlarda ise Windows on ve üstü programı desteklerken yine Mac'te de olduğu gibi iyi bir ekran kartı, boş bir hafıza alanı ve güçlü bir RAM'e ihtiyaç duyuluyor. Bu programı iki kısma ayıracak olursak data anlamında birinci kısmı radyolojik data, yani hastadan aldığımız kemik görüntüsü elde ettiğimiz data. Bu data nokta D C M yani DICOM file olmak zorunda. Diğer data kısmı ise scannerlardan elde ettiğimiz datalar. Bunlar model tarayıcı olabilir veya ağız içi tarayıcılar olabilir. Bu e, tarayıcılardan gelen datalar nokta S T L, N X A veya P L Y şeklindeki datalardan oluşabilir. Ama bunun dışındaki datalar program içerisinde kullanılmamakta. Geldik ikinci kısa konu başlığımıza. Hasta verisinin oluşturulması. Programımızı açtıktan sonra yeni hastamızı oluşturabilmek için öncelikle New diye belirtilen kısımda, yani yeni hasta diye belirtilen kısma gelmemiz gerekiyor. Daha sonra açılan pencerede yeni planlama yap, Create a New Planning kısmına tıklıyoruz.
Açılan sayfada yapmamız gereken şey hastadan elde ettiğimiz kemik görüntüsüne ait D I C O M datasını programımızın içine taşıyabilmek. Dikkat edeceğimiz konu ise sadece klasörü taşıdığımız. D I C O M datanın tek tek görüntüsünü taşımamıza gerek yok. Klasörü almamız yeterli. Daha sonra bunu açması için komut veriyoruz ve ekranımızın sağ tarafına D I C O M datasının transfer edilmiş hali geliyor. Datayı kısa bir takipledikten sonra mevcutta aktardığımız datanın tam olup olmadığını, görüntü kaybı olup olmadığına dikkat ettikten sonra programda bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada program bir hacimleme yapıyor ve bize tam dört kesitte koronal, sagital, aksiyel ve üç boyutlu görüntüde programa aktardığımız, e, radyolojik görüntünün, radyolojik datanın nasıl olduğunu gösteriyor. Kullanacağımız alanı seçtikten sonra diğer kısımdaki datayı software'e yüklemeyebiliriz. Bununla beraber aldığımız üç boyutlu datada kemik yoğunluğunu sağ alt köşede gördüğümüz tab üzerinden ayarlayabiliyoruz. Bir sonraki aşamamız ise oklüzel görüntünün planlanması. Oklüzel çizgiyi gördüğünüz gibi kırmızı ile belirtilmiş. Bu çizgi etrafında her üç yöne de hareket edebilecek şekilde cursor'ı ayarlayarak oklüzel düzlemi uygun hale getiriyoruz. Çalışacağımız alanın hangisi olduğunu belirtmemiz program için önemli. Biz burada üst çenede çalışacağız. Daha sonrasında üst çenede çalışacağımız için bu gördüğünüz görüntüde bir fazlalık var. Data fazlalığı var. Nedir? Alt çenesi de görüntü içinde. Ee, bunu ortadan kaldırabilmek için Patient Mask'a giriyoruz. Patient Mask'tan cut kısmını seçerek ilerliyoruz. Noktalama işaretlerini seçerek daha sonra görüntüde olmasını istemediğimiz kısmı işaretliyoruz. İşaretlediğimiz bu kısmı daha sonrasında tekrardan sağ okla çift tıklayarak yok ediyoruz. Ve elimizde gördüğünüz gibi sadece maksilla ve arka bölümde çok az bir yine görüntü fazlalığımız var. Bunu da yok etme işlemini tekrardan gördük.
Üç boyutlu modelimizi kontrol ediyoruz. Başka bir düzeltme yapacak mıyız, yapmayacak mıyız diye. Daha sonrasında da bir sonraki aşamamıza geçiyoruz. Bu aşamamızda aldığımız görüntüde oluşturduğumuz e, çene modelinin dental arkını Reslice Curve kısmıyla tekrardan düzelteceğiz. Bu dişli çeneler için e, dişlerin üzerinden e, orta hattı belirleyerek, dişsiz çenelerde ise e, tamamen izafi olarak sağ üst tarafta görmüş olduğunuz sagital kesiti takip ederek yapılır. Aynı zamanda sagital plandaki çalışma alanımızı da gördüğünüz şekilde büyütüp küçültebiliyoruz. Aynı zamanda genişletebiliriz. Bu aşamadan sonra çalışma alanımıza gelmiş bulunuyoruz. Biraz önce yazılımımıza hastamızın verisini aktardık. Bu aşamadan sonra yazılım içerisinde kullanacağımız alanları sizlere tanıtmak istiyorum. Temelde bu alanlar beş bölümden oluşuyor. Birinci bölüm sol tarafınızda gördüğünüz kısım. İkinci bölüm sağ üst köşedeki. Üçüncü bölüm sağ orta alanda yer alıyor. Dördüncü bölüm çalışma alanımız ve beşinci kısım ise en altta sağ altta yer almakta. Bu kısımları kısaca adlandıracak olursak, birinci bölüm toolbar olarak geçiyor. İkinci kısım programın asistanı ve aynı zamanda uyarıların yapıldığı bölüm. Üçüncü kısım modül. Burada programın içerisinde kullanılan detaylı araçlar var. Dördüncü kısım ise çalışma alanımız. Beşinci kısım ise datalarımızı daha sonra program dışına aktardığımız veya paylaştığımız kısım olan yükleme merkezi. Bu, bu aşamadan sonra e, kısaca bu anlattığım beş bölümdeki araçlar nelerdir e, ve ne şekilde kullanılır onlara değineceğim. Hatırlarsanız e, hastamızın verisini yüklemiştik ve e, programımızın içerisinde yer alan beş ana bölümü tanıtmıştım sizlere. Bu beş ana bölümden birinci kısım, yani sol e, tarafta düşey olarak gördüğünüz kısım toolbar. Bu toolbar'da planlamadan gönderdiğimiz guide'a veya da e, herhangi bir şekilde doktorlarımızla paylaştığımız, doktor arkadaşlarımızla paylaştığımız e, vakamızın e, tartışma ortamına kadar tüm e, düzeni sağlayabileceğiniz, iletişimi kurabileceğiniz alan geliyor. E, burada özellikle Patient Information kısmına dikkat etmek istiyorum. Hasta ile ilgili bir takım veriler bu bölgeye girilebilir. E, hastanın yaşı olsun, e, hastanın e, sınıflandırması olsun. Bununla beraber en alttaki not kısmında e, hastanın beklentisi yazılabilir veya da sistemik hastalığıyla ilgili bir takım bilgiler verilebilir e, veya da geçirmiş olduğu işlemlerle ilgili ayrıntı burada belirtilebilir. E, bu kısmın e, bir diğer e, önemli etkisi de şudur. Klinik içerisinde çektiğiniz fotoğrafları da e, eğer e, çalışma alanınızda görmek istiyorsanız, ki dört numarayla ilgili olarak söylemiştim. Burada e, program içine import edebilirsiniz, aktarabilirsiniz. E, bunu daha sonra e, plan kısmına tekrar geri, geri döndüğümüzde sağ tarafta e, Change Workspace e, diye gördüğümüz çalışma alanını değiştir kısmında e, birçok e, alan yer almakta. Bu alanların herhangi birinde çalışmanızı sürdürebilirsiniz ama klinik e, verilerinizde veya da klinik resimlerinizde görmek ister iseniz e, bu bölgede yüklediğiniz e, resmi de rahatlıkla görebilirsiniz. E, ve bu sayede de e, hem radyolojik anlamda e, hem de e, klinikteki ağız içi görünüm anlamında e, sahip olduğunuz dataları birleştirebilirsiniz. Programımızın ana ekranındaki e, görüntüde tekrardan e, araçlarımızı göstermek istiyorum. E, üst kısımda ve sağ tarafta yer alan kısımda e, kullanacağımız araçlar kısmı geliyor. E, özellikle sağ üst kısımda birazdan gelecek e, asistan kısmı ve uyarılar kısmı. Bu bölgede program içerisinde yapmış olduğumuz hataları e, görebilirsiniz veya da o bölgede uyarılara, uyarılar görünebilir. Sol taraftaki kısım ise e, hasta bilgileri ve planlamaları değiştirdiğimiz kısım. E, üst tarafta ana menü yer almakta. Ana e, menüde e, hasta kısmı, e, protetik kısım, diagnoz kısmı, plan kısmı ve finalize ettiğimiz bölüm yer alıyor. Hatırlarsanız hastamızın e, datasını e, zaten daha önceden yüklemiştik. E, ve bu bölgeye programa başladıktan sonra, veriyi gönderdikten sonra tekrar geri dönebiliriz. E, bunu yapacağımız yer patient kısmı. E, patient kısmında hem e, hastanın datasını tekrardan editleyebiliriz. E, aldığımız görüntüde scanner orientation yapabiliriz. Reslice, reslice curve'ü tekrardan ayarlayabiliriz. E, ayrıca sağ tarafta gördüğünüz e, sagital kesit görüntüsünü kemik, yumuşak doku ve diş olarak tekrardan e, düzenleyebiliriz. E, benim sizlere tavsiyem bunun e, yumuşak doku kısmında kalması. Hem görsel olarak kuvvetli e, hem de hem yumuşak dokuyu hem de kemiği yansıtıyor o anlamda. E, ayrıca sol taraftaki ana ekranın görüntüsünü e, farklı e, modüllere sokabilirsiniz. Yine bu program içerisinde bu kolay. E, bununla beraber e, düzenleme esnasında veya planlama esnasında e, kemik ve E, benzer dokularda bir kesme yapacaksanız veya da tekrardan kestiğiniz e, kemik kısımları geri getirecekseniz düzenleme yapabilirsiniz. E, videoda seyrettiğiniz gibi e, özellikle kemik artefaktlarının bulunduğu veya e, protez nedeniyle radyografik artefaktların oluştuğu durumlarda e, Erase Bone Artifact kısmından e, tekrardan bu bölümde düzenlemelere gidebilirsiniz. Üst taraftaki ana menüde e, bir de protetik kısım yer almakta. Bu protetik kısım özellikle e, guide üreteceksek veya da guide üretilmesiyle ilgili prosedür işleteceksek çok önemli. E, çünkü burada intraoral veya e, model tarayıcılardan aldığımız görüntüleri veya da double scan tekniğiyle elde ettiğimiz görüntüleri e, programımıza aktarmaya yer alan kısım burası. E, gördüğünüz gibi yukarıdaki kısımda bazı kısımlar kullanılamaz durumdadır. Çünkü bu datayı buraya aktarmadığınız sürece bu kısımları kullanamazsınız. E, diagnoz kısmında ise eğer alt çenede çalışıyorsanız e, siniri işaretleyebilirsiniz veya da burada bir e, dişin yerini belli edecekseniz veya sonrasında bu dişi bu program üzerinden kaldırmayı düşünüyorsanız tooth kısmı yer alıyor. E, bununla beraber e, herhangi bir anatomik noktayı dikkat çekmek istiyorsanız veya o bölgede planlama yaparken dikkatinizi çekmek istiyorsa e, nokta kısmı e, ve buraya bir çizgi çekme şansınız var. Aynı zamanda e, mesafeleri ölçmek, e, açıları e, belirleyebilmek adına da kullanabilirsiniz. E, plan kısmında ise tamamen implantlara ayrılmış bir kısım bulunuyor. Plan kısmı e, sadece implant ve aygıtlarına yönelik. Final, finalize kısmına geçtiğimiz zaman ise bu kısımda artık planlamamızın ve e, guide üreteceksek veya e, laboratuvara bir şey göndereceksek e, son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Değerli meslektaşlarım, bölüm birin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bölüm birde programımızın gerekliliklerini, e, hasta verisinin e, program içerisine aktarılmasını ve ana araç şemasını gördük. Bölüm ikide ise taranmış modelin entegrasyonunu ve implant planlamasının detayını konuşacağız. Tekrardan görüşmek üzere.